Evet arkadaşlar, bugün nostalji yapacağız. 1984 model makinemiz 132 HC 8 tonluk. Buna çıkacağız bugün. Sabahtan beri bundaydım zaten de. Şimdi video çekmek de yeni aklıma geldi. Dedim bir video çekeyim. Evet. Makineye doğru gidiyoruz. Makinenin böyle alçak olduğuna bakmayın. Normalde 35 metre aşağı doğru gidiyor. Böyle alta doğru bayağı bir derin. Şimdi merdivenler de bunun normalde liberleri böyle yatık olur. Buradaki dik. Şuraya çıkacağız. Göstereyim. Evet. Şimdi çark bölgesine geldik. Şimdi burası çark bölgesi. Makinemiz torklu. Şu gördüğünüz tork, frenler, disk fren. 1984 model makine. Dönüş torklu. Dedik. Frenleri disk fren. Buranın freni iptal edilmiş. Burada motorlar böyle. Bakın 84 model makinede bile şu gördüğünüz fırça sistemi mevcut. Bu fren sistemi böyle hidrolikli falan. Böyle acayip her tarafından yağ kaçırıyor tabii, normal. 1984 model makine olmasından mütevellit. Böyle kablolar falan. <laughs> Örümcek ağı gibi. Yağ eksiltirse diye burası hep yağ dolu. Çünkü bu torkların içi yağ dolu. Tork sistemini bilen bilir. Nasıl çalıştığını da. Hoppa. Evet, makinemiz öyle eski ki. Yani böyle her zaman daha önceki videoyu seyreden arkadaşlar biliyordur. Sıfır makineler vardı. Onları kullanıyorduk. Şimdi ise böyle tarihi eser. Bu elektrik panosu şu gördüğünüz. Yangın söndürücü falan var ama makine berbat yani, temizlesen de yakışmıyor makine yani, temizlik de yakışmıyor. Camı kırılmış. Orijinal camı değil. Sonradan işte demirci bir çerçeve yapmış. Bir cam takmışlar. Bunlar da plastik cam değil. Tabii sonra arkadaşlar böyle raf falan yapmışlar ama tabii inşaat ortamında yapılan raflar ne kadar olur tartışılır. Kettle'ı var. Malum şirket sağ olsun makinelere kettle koymuş. Evet, bunlar gene aynı. Söylemiştim. Levyelerin İşlevleri değişmez. Makine 84 model de olsa, 2024 model de olsa aynıdır. Sol levye şaryo ve dönüş, sağ levye kanca ve yürüyüş. Tabii bu makinede de yürüyüş yok zaten, gördüğünüz binanın içine gömülü. Yalnız size şunu göstermek isterim. Levyelerin sistemini. Bu eski levyeler daha doğrusu, yenilerde böyle bir şey yok da. Şöyle kolu bir kaldırayım. Çıkartabilecek miyim? Şöyle dursun. Bakalım. Gösterebilecek miyim? Evet, levyenin alttan görünüşü. Bakın. Bakın bu. Böyle bir sistem. Yalnız bu makinede şöyle bir şeylik var. Bu makine torklu. Şimdi makineye bir start vereyim. Bakın arkadaşlar, bu makine şimdi dönüşü verdiğinizde makine hareket etmeye başladı, dönmeye başladı. Görüyorsunuz. Bıraktınız. Yine bu devam eder. Zaten torklu sistemler budur biliyorsunuz. Dönmeye devam eder. Bunu böyle tersleyeceksiniz. Durduracaksınız. Sonra bunu buradan dönüşünü kilitleyeceksiniz. Bakın bu levyede böyle çevirdiğinizde normalde hani fren vardır. Burada buton vardır. Ama bunda böyle bir şey yok. Böyle bayağı eski olduğundan böyle çevirmeli freni kilitleniyor. Geri kalan her şey aynı. Sonradan bir ekrana eklemişler ama ben fişini söktüm. Ötüp duruyordu. Sağlıklı bir ekran değil zaten, çok da doğru göstermiyor. Makinemiz de tarih, değil mi? Tarih kokuyor yani. <laughs> Eski. Böyle diz seviyenizde geliyor ön cam. Değil mi? Sonradan yapıldığı için ne bir kirko sistemi ne bir şey var. Böyle fırçanın sapını dayıyoruz. Açamadım. Heh. Evet. Cam açık tutma taktiği de bu. Fırçayı dayıyorsun böyle. Açıyorsun. Sonra çalışıyorsun. İşte aşağıdaki sağımız da böyle. Startı buradan veriyorsun. Acil stopu. Bu korna. Bu kadar makine.